Selam doğru yola uyanlara olsun. Eğer Allah insanlara yaptıkları yüzünden, kendilerine yaptıkları zulümden dolayı hemen ceza vermiş olsaydı yeryüzünde tek bir canlı bırakmazdı. Haydi başlayalım. Allah'ın rahmeti, mağfireti bütün inananların üzerine olsun. Muhammed Raşid. Rabbimizin bizim için indirdiği nurumuzu bulalım. Dosdoğru yolumuzu bulup müttakilerden olalım. Bu dünyada değerin değerini anlayalım. Sonsuz alemde, ahiret dünyasında kazananlardan olalım diye bizim için indirdiği, içerisinde dosdoğru hükümlerin olduğu, tartışmasız bir şekilde insanı en doğru yola ulaştıran, eşrefi mahlukat sıfatı pozisyonuna getirecek kadar insana değer kazanmanın yolunu öğreten nurların, nimetlerin en güzeli Kur'an-ı Nur'dan nurumuzu, payımıza düşen Rabbimizin bize bahşedeceği nimetimizi aramaya inşallah devam ediyoruz. Rabbimiz bize hem dosdoğru anlamayı hem de yaşamayı ihsan etsin. Gerçekten o bütün inceliklerden haberdar olan, bütün işlerin, bütün her şeyin inceliğini bilen, her şeyden çok iyi haberdar olan ve gerçekten lütfu çok çok geniş olandır. Rabbimizin bizim için indirdiği Kur'an'dan Nahl suresi, Nahl arı demek, Nahl suresinden ayetler okuyacağız inşallah. Rabbimiz bize dosdoğru anlamayı ve yaşamayı ihsan etsin tekrardan. altmış birinci sureden başlıyorum. Eğer Allah yaptıkları zulümlerden dolayı insanlara hemen cezalandı, cezala, cezalandırıverseydi, insanlara yaptıkları yüzünden, yaptıkları günahlar, kötülükler yüzünden hemen ceza verseydi Allah, yeryüzünde hiçbir tane canlı yaratık bırakmazdı. Şimdi düşünün, bu aslında o kadar geniş, o kadar nurani, o kadar büyük bir ayet ki, biz insanların aslında Rabbimizin koruması müstesna ne kadar aciz olduğumuzun bir kanıtı. Aslında insanın Allah'ın merhametinin ne kadar engin olduğu, sabrının ne kadar engin olduğu, bilgisinin ne kadar engin olduğunun, geçmişi geleceği çepeçevre ilmiyle kuşattığının apaçık bir beyanı. Çünkü Allah geleceği bilmese, Allah insanları tövbe edecekleri de bilmese, o insanlara hemen yaptıkları musibet, kötülük, günah yüzünden e, cezasını kesiverirdi ve onu artık e, bir daha o kendini e, zaten Allah dilemese hiç kimse doğru yola çıkamaz, helaka doğru gider.
Bir diğer taraftan bu bir, bir tanesi elbette Allah'ın bir sözün Allah'tan geldiğinin en güzel delili de Allah bize Kur'an'da bunu öğretiyor. Siz gerçekten samimiyetinize göre, ihlasınıza göre birden çok anlam çıkarabilirsiniz ondan. Esas olan ise sizin tamamen dosdoğruyu yaşama gayretinde, niyetinde olmanız. İhlas üzerinde durmanız, bu çok önemli. Yoksa kalplerinde fitne olanlar kafalarına göre yorumlamak için Allah ne diyor? Kimi ayetleri muhkem, kimisi müteşabih. İşte onlar kalplerinde fitne olanlar o kendilerine e, müteşabih ayetlerin peşine düşenler. Yani muhkem, kesin olan ayetlerle e, iman edip müteşabih ayetleri de e, Rabbimiz e, dilerse dosdoğru anlayacağız. E, Rabbimiz elbette doğru söylemiştir deyip ona teslim olmak önemlidir. Kafasına göre yorum yapmak e, elbette ki mümin olan bir insanın sakınması gereken bir şeydir. Biz de Rabbimize teslim olduk ve onun söylediği her söze iman edip teslim olan kullardanız. İnşallah Rabbimiz bize dosdoğruyu anlamayı ve yaşamayı ihsan eder tekrardan. Amin. Allah yaptıkları zulümler, günahları yüzünden insanları hemen yakalayıverseydi, cezalandırsaydı yeryüzünde bir tane canlı bırakmazdı. Ancak o belirli bir süreye kadar cezayı ertelemektedir. Allah'ın halim sıfatı zaten direkt bunu e, bize e, apaçık bir şekilde anlatır. Halim, yumuşak davranan, gerçekten rahmeti çok bol olan, yani kullarına karşı çok şefkatli davranan, yaratıklarına karşı rızıklarını veren ve e, hemen cezalandırmayandır. Yaptıkları kötülükleri bir süre erteleyendir. E, tövbe kapılarını açık bırakandır. Tevvab sıfatıyla aynı zamanda. Aynı zamanda Rahman sıfatı da bu dünyada mümin de olsa, kafir de olsa belli bir süreye kadar yaşama hakkı verir. Ama elbette Rahim sıfatı sadece iman edip iyi işler yapan müminlere ahirette kurtarıcı olurken e, kafirler hiçbir şekilde kurtuluşa eremeyecek, sonsuz azapla yüz yüze kalacaklardır. Allah ancak cezayı belli bir süre ertelemektedir. Süreleri geldiği zaman da ne bir an geciktirebilirler, süre geldiği zaman ne bir an gecikir ne de bir an öne gelir. Allah ilmiyle, bilgisiyle her şeyi çepeçevre kuşatmış ve her şeyi tek tek saymıştır. Elbette o herkese süreyi verip kimin süresinin ne zaman biteceğini, kimin ne kazandığını, ne kazanacağını da bilir. Rabbimiz, devam ediyorum. Kendilerinin hoşlanmadıkları şeyleri Allah'a isnat ediyorlar. Dilleri kendilerine yalan söylüyor. Dilleri ise diyor ki en güzel sonuç bizim diyormuş kendileri. Doğrusu o ateş onlarındır. Onların sonucu ateştir.
Kendilerini hoşlanmadıklarını Allah'a isnat ediyorlar. Şu müşriklere bak. Bir de dilleri de en güzel sonucu onların olduğunu söylüyor. Allah da diyor ki sizin sonucunuz ateştir diyor. Hem onlar ona e, en önde gideceklerdir. O Allah'a hem yalan isnat edip hem de kendine en güzeli yakıştıranlar ateşe en önde gidecek olanlardır diyor Rabbimiz. Allah'a yemin olsun ki biz senden önce birçok millete peygamberler gönderdik. Allah'a yemin olsun ki biz senden önce birçok millete peygamberler gönderdik. Ancak şeytan onlara amellerini süsledi. Şeytan zaten insan, biz insanoğlu şunu çok iyi anlamalıyız ki gerçekten bu ben müminim, insanın bunu anlaması hayatında yapabileceği çok büyük bir iyiliktir ki insan ne yaparsa yapsın kendisine güzel görünür. Dolayısıyla eğer ki samimiyet üzere Allah katında acaba bu doğru mu değil mi diye bakmazsak hiçbir zaman yaptığımız yanlışlar da bize görünür, doğru görünür. Şeytan Allah korusun yanlış yoldaysak bize bile şeytan onları bize süsler, biz de helaka gideriz. Allah'a yemin olsun ki biz senden önce birçok millete peygamberler gönderdik ancak şeytan onlara amellerini süsledi. O bugün onların velisi ve dostudur, kurtarıcısıdır. Onlara acı veren bir azap vardır. Şeytan hiçbir şekilde kurtarıcı olamaz. Zaten şeytan insana reddet, inkar et diyormuş. Sonra insan inkar edince ben alemlerin Rabbinden korkarım, ben senin bilmediğini bilirim diyormuş. Yani bunu da Kur'an söylüyor bize. Yani şeytanın ardına gidenler helaka uğrayanlardır. Biz sana bu kitabı ancak hakkında görüş ayrılığına düştükleri şeyleri onlara açıklayasın diye iman edeceklere bir rehber ve rahmet olarak indirdik. Allah'ın rahmeti üzerimize olsun. Muhammed Raşid.